Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kibritçi Kız masalını seslendireceğim. Umarım beğenirsiniz. Kış mevsiminin etkisini gösterdiği soğuk ve karlı bir yılbaşı gecesiymiş. Sokaklarda geçen insanlar sıcak paltolarını giymiş, eldiven, atkı ve şapkalarını takmıştı. Bazıları evlerine geç kaldığından hızlıca evlerine doğru, bazıları ise yeni yılı kutlamak üzere eğlence yerlerine doğru hızlı bir şekilde gidiyorlarmış. Ayrıca çocuklar da sokağa çıkmış, birbirlerine kar topu atarak sevinçle oynuyorlarmış. En çok da karın keyfini çocuklar çıkartıyormuş. Kahkaha atarak gülüyor, neşe içerisinde şakalaşıyorlarmış. Aynı sokakta diğer çocuklardan farklı bir kız çocuğu daha varmış. Bu küçük kız sokağın ortasında durmuş, neşe içerisinde oynayan çocukları seyrediyormuş. Diğer çocuklar gibi başında onu soğuktan koruyacak bir şapkası, sırtında bir kabanı yokmuş. Elbiseleri yırtık ve ince, ayaklarında ise büyük terlikler varmış. Elinde bir kutu bulunan kız soğuktan tir tir titrerken üstüne gelen arabayı son anda fark etmiş. Şoför, "Hey çocuk, yolun ortasında ne işin var? Kenara çekilsene, ezileceksin." Kibritçi kız hemen kaldırıma koşmuş. Koşarken de terlikleri ayağından fırlamış. Kaldırımın üzerine çıktıktan sonra arkasına dönüp bakmış ki çocuklardan biri terliğini alarak kaçıyor. Kibritçi kız çocuğun ardından "Terliklerim, hey ne olur dur" diyerek seslenmişse de çocuk hızla koşarak uzaklaşmıştı. Çaresiz kalan küçük kız çıplak ayaklarıyla bir duvarın dibine sığınarak elinde bulunan kutusunu yere koymuş. O kutunun içerisine dizilmiş olan kibrit kutularına bakarken soğuktan gözleri yaşarıyormuş. Kibrit satan küçük kız o gün tek bir kutu kibrit bile satamamıştı. Satabilmiş olsaydı evine gidebilecek, annesiyle beraber hiç olmazsa sıcak bir kase çorba içebilecekmiş. Hem soğuktan para kazanamamanın üzüntüsüyle tir tir titreyen incecik sesiyle bağırmaya başlamış. Kibrit var, kibrit almak isteyen var mı? Ama sokaktan geçenlerin hiçbiri başını çevirip bakmamış bile. Soğuktan parmakları buz gibi olan kibritçi kız ise çaresiz bir şekilde duvarın dibine oturmuş. Kibrit kutularından birini açıp bir kibrit çıkarmış. Ama parmakları soğuktan uyuştuğu için kibrit çubuğunu bile elinde güçlükle tutuyormuş.
Elleri titreye titreye kibrit çubuğunu yanındaki duvara sürterek yakmıştı ki o anda turuncu bir ışık etrafı aydınlatmıştı. Yaktığı kibriti bir elinden diğer eline alarak parmaklarını ısıtmaya çalışıyordu ki birden kendini gürül gürül yanan bir sobanın yanında olduğunu düşleyerek gözlerini sobadan çıkan o sıcak aleve dikmişti. Üzerinde kalın ve sıcacık yünlü bir hırka, ayaklarını ısıtan kürklü botları ve başında da kırmızı beresi varmış. Her taraf o kadar sıcakmış ki terlemeye bile başlamıştı. Derken kibrit sönüvermiş. Kibritin sönmesiyle de çok hoşuna giden o tatlı düşleri de sona ermişti. Birkaç saniye sonra kibritçi kızın parmakları yeniden üşümeye başlamıştı. Hemen bir kibrit daha çıkartarak yakmış. Bu sefer de kibrit rüzgarın etkisiyle sönmesin diye yüzünü duvara dönmüş. Diğer elini de kibrite siper etmiş. Kibrit alevine bakarken karşısındaki duvar birden yok olmuş. Bu sefer de geniş bir odanın içerisindeymiş. Üzerinde nakışların bulunduğu bir masanın üzerinde çeşit çeşit yemekler dizilmişti. Karnı aç olan küçük kız masanın üzerinde duran tabakta bulunan nar gibi kızarmış kocaman tavuğa bakıyordu. Hemen tavuk etinden bir parça kopartarak ağzına atmış. Bir parça et daha koparmak için elini uzatmış ama elinde tuttuğu kibritin sönmesiyle düşü yine son bulmuştu ve önündeki taş duvar yeniden belirivermişti. Küçük kız hiç beklemeden bir kibrit daha yakıvermiş. Artık daha büyük bir düşün içerisindeymiş. Her tarafın yeşilliklerle dolu olduğu sıcak bir yaz gecesi. Küçük kız kırda bir ağacın altında oturmuş, yıldızlara bakıyormuş. Yıldızlar o kadar güzelmiş ki gözlerini yıldızlardan ayıramıyormuş. Derken bir yıldızın gökyüzünden kaydığını görmüş. O anda yeryüzünden birinin daha sonsuzluğa uçtuğunu geçirmiş içinden. Onu da ninesi kendisine anlatmıştı. Bir anda ninesi kendisine görünmüş ve küçük kıza her yıldız kaydığında başka biri onun yerine geçer güzel kızım demiş ve kaybolmuş. Kibritçi kız heyecanlı bir şekilde nineciğim ne olur gitme, seni çok özledim demiş. Sonra da ninesini tekrar görebilmek için bir kibrit daha yakıvermiş.
Soğuktan donmak üzere olduğunu unutmuş halde düşler dünyasına dalmıştı. Artık her kibrit yaktığında ninesini görüyordu. Bir kibrit daha yakmış. O an her yer gündüz gibi aydınlanmış. Ninesini hiç öyle güzel görmemişti. Onun sevgi dolu bakışları yaşadığı bütün her şeyi ona unutturmuştu. Kibritçi kız elinde kalmış olan son kibriti de yakmış. Bu sefer de ninesi kollarını ona uzatarak küçük kızın ellerini tutmuş. Onunla birlikte gökyüzüne doğru yükselmeye başlamış. O anda küçük kız rahatladığını hissetmiş. Çünkü artık üşümüyormuş. O anda gökyüzünde bir yıldız kaymıştı. Sabah olunca sokaktan geçenler kibritçi kızın yüzünün duvara dönük, gözleri kapalı ama yüzünde çok tatlı bir gülümsemeyle yerde uzanmış bir şekilde bulmuşlar. Etrafında bir sürü kibrit çöpü varmış. O sönmüş kibrit çöplerinin alevinde küçük kızın ne düşler gördüğünü kimse bilememiş. Kibritçi Kız hikayesinin asıl ana fikri, bir kişi ne kadar fakir de olsa, zengin de olsa, kim olursa olsun o insana yardım etmeliyiz. Ve her ne durumda olursak olalım mutlu olmayı bilmeliyiz. Hikayeyi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.